Merhaba sevgili arkadaşlar, Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere vazgeçilmeziniz olacak bir pasta tarifi vereceğim. İnanın çok pratik, hiç zaman almayan bir pasta olacak ve görüntüsüyle de gözlerinizi kamaştıracak diyebilirim. Pastamızın adı Yanardağ Pastası. Gerçekten bu pratik pastayı favoriniz yapacaksınız. İşleme bir su bardağı sütümüzü bir kaba koyarak başlıyoruz. Bu kabımızın içine bir paket toz krem şanti koyuyoruz. Bir su bardağı süte bir paket toz krem şanti. Daha sonra bu krem şantiyi elde etmek için yaklaşık iki üç dakika boyunca çırpacağım ben bunu. Ee, önce düşük ayarda, daha sonra yüksek ayarda çırpacağız. Evet, krem şantimiz gördüğünüz gibi hazır ama bunu on beş dakika buzdolabında bir dinlendireceğim. Şimdi bunu buzdolabına atıyorum. on beş dakika sonra çıkaracağım. Krem şantimiz buzdolabında on beş dakika dinlenirken biz de o sırada çikolata sosumuzu hazırlayalım. Çikolata sosumuz için gerekli olanlar iki su bardağı sütü tencereme koydum ve bir paket çikolata sosunu üzerine ilave ediyorum. Şimdi bunu ocakta pişireceğim. Krem şantimiz dolapta dinleniyor. Çikolata sosumuz ocakta oluyor. Biz bu sırada sizinle halleylerimizi küçük küçük doğramaya başlayalım. dört tane halley kullanacağım ben. İstediğiniz miktarda bunu çoğaltabilirsiniz ama bana dört tanesi yeterli oluyor. Bunları bu şekilde küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Evet, çok fazla çintmeden ama çok da büyük kalmayacak şekilde bu şekilde doğruyoruz. Krem şantimizi dolaptan çıkardım ve içerisine doğradığım halleylerimi döküyorum. Şimdi bunu karıştıracağım. Şu şekilde havalandıra havalandıra karıştırırsanız çok daha güzel olur. Bu arada halley koymak istemeyenler ya da halley olmayanlar normal bisküvi de koyabilirler. Özellikle kakaolu e, bisküvi çok yakışıyor. Sizler de onu deneyebilirsiniz eğer bunu koymak istemiyorsanız. Ama ben halleyli daha çok beğeniyorum. Hep ve hep böyle yapıyorum. Şimdi bu şekilde bunu da karıştırdım. Karıştırma işlemi bittikten sonra artık pandispanyamı önüme alıyorum. Alt katını koydum bir tabağa ve üzerini birazcık sütle ıslatacağım. Şimdi Sütümüzü üzerine ıslatıyoruz. Çok fazla ıslatmıyorum. Çok <clears throat> emişik bir e, kıvam almasını istemiyorum. O yüzden birazcık şu şekilde ıslatıyorum. Pandispanyam bu arada sade, kakaolu değil sevgili arkadaşlar. Ee, ama çok kakaolu tattan hoşlanıyorsanız kullanabilirsiniz. Ee, ama unutmayın ki üzerine çikolata sosu da dökeceğiz. Ee, çok yoğun bir e, tat verebilir eğer kakaolu pandispanya kullanırsanız. Kendiniz de yapabilirsiniz pandispanyayı ama ben hazır kullanıyorum bu tarifte. Evet. Şimdi pandispanyamı da sütle ıslattıktan sonra şimdi gelelim işlemimize. İşlemimiz şu. Bu kremalı e, krem şantiyi üzerine dökeceğiz ama orta kısmını dökeceğiz. Tam yaymayacağız. Bir kubbe şeklini alacak. Şimdi ben bunu üzerine döküyorum. Evet, karışımımı üzerine güzelce yaydım. Bakın tam bir kubbe şeklinde gördüğünüz gibi. Şu şekilde yaymaya özen gösterdim. Kenarlarına çok fazla yine yaklaştırmadım. Şimdi bunu bu tarafa alalım ve gelelim. Bu keki istediğiniz büyüklükte parçalara bölebilirsiniz. Yani üçgen üçgen olacak fakat sekiz eşit parçaya da bölebilirsiniz. altı eşit parçaya da bölebilirsiniz. Ben altı eşit parçaya böleceğim şimdi. Pişirdiğim çikolata sosunu yanıma aldım ve gördüğünüz e, pasta dilimlerimi de bu şekilde alıyorum. Şimdi işimiz şu şekilde olacak. Çikolata sosunu üzerine bir e, bıçak yardımıyla sürüyorum. Bu kısmına bu şekilde, çok fazla e, sürmeye gerek yok. Bu şekilde bir bıçak yardımıyla sürüyorum. Daha sonra bunu pasta süsü için kullanacağım malzemelere götürüyorum. Benim pasta süslerim için şu kurabiyeleri süslemek, pasta süslemek için renkli süslerim var. Bir de Hindistan cevizi var. Bir o renkliye bir de Hindistan cevizine batarak, batırarak pastamızın dış kısmını yapacağım. Şimdi bu çikolata sosunu alıyorum. Bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Bunu da pastamıza şöyle koyuyoruz. Böylelikle bütün pastanın etrafını çevireceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanardağ pastamızı bir kısmı bitmiş durumda. Şöyle döndürerek size göstereyim nasıl bir görüntü olduğunu. Gerçekten o kadar güzel gözüküyor ki bundan çok güzel doğum günü pastaları da yapabilirsiniz. Şimdi bunu dolaba gönderiyorum. Bir on beş dakika dolapta dinlenecek. Daha sonra üzerinden çikolata sosunu serpeceğiz. Pastamız birazcık dinlendi. Şimdi üzerine çikolata sosunu dökme zamanı. Çikolata sosunu buralardan bu şekilde döküyorum. O zaten aralardan akıp gidecektir. Lütfen kontrollü dökün bu aşamada. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanardağ pastamız yemeğe hazır. Ama yemeden önce yine birazcık buzdolabında bekletirseniz o çikolata sosu birazcık daha e, katılaşır, daha güzel bir kıvam alır ve çok daha e, lezzetli bir tatlınız olur. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Evet, pastam bu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.